Şimdi Mira burayı toplayacak değil mi? Top havuzlarımız bak orada. Bebeklerimizin saçları bayağı kötü olmuş Mira. Hele şunun saçlarına bakın. Şimdi bunun saçlarını tarayacağız. Güzel bir modeller yapalım. Bakın burada çok güzel tokalarımız var. Bu tokalarla şimdi Mira saçlarını yapabilir bence, değil mi Mira? Ne diyorsun?
No.
Salıncağı tek tek koyalım. Sallansınlar saçlarını yaptıktan sonra. Deniz kızı maalesef oturamadığı için olmayabilir.
Anne.
Olmuyor maalesef. Bunu koyabilirsin istersen salıncağa.
Anne.
Anneciğim o tam olmadı ama. Bak burada Barbie var. İstersen Barbie'yi koyabilirsin. Barbie'nin yüzü birazcık şey olmuş. Düzelttim. <laughs> Suratı şey olmuş. Saçlarına bakın, çok güzel saçları var. Burada bir de Barbie'nin tarağı var. Miroş, Barbie'nin tarağıyla bence tarayabilirsin.
No.
Saçlarını tarayalım. Ben çok güzel tokalar getirdim. Bakın burada çok güzel tokalarımız var. Tokalarımızı bir dökelim. Şöyle dök dök dök. Daha fazlaydı tokalarımız ama kaybolmuş. Evet. Bak şöyle bir tane tokamız var ama bu büyük gelir. Güzel böyle yıldızlı tokalardan takabiliriz mesela Barbie'lerin saçlarına. Böyle ay havuçlu tokamız var. Şöyle çiçekliler var. Burada bir de Barbie'nin çok güzel köpeği var.
Yeah.
Bunun ismi ne olsun Mira? Köpük olsun bence. Köpük.
Oh.
İsim koyalım. Bebeklerimize bir türlü isim bulamadık arkadaşlar.
Oh.
Yorumlara yazar mısınız?
Anne
Evet, papatya çiçek. Mesela Mira'nın kaç tane Barbie'si var? Bir. Yani Barbie 1, 2, 3. Bir tane de burada deniz kızımız var.
Anne.
Çok güzel, saçları simsiyah. Ama isim bulamadık Mira bunlara. İsim bulmamız lazım bebe.
Anne.
Mira direkt toka takıyor. Mira saçlarımı güzelce şöyle tarar mısın? Tabii diyecektim, tarak kaldı. Şöyle güzelce saçlarımızı tarayalım mı?
Anne.
Hangisini takalım? Üzeri pembe, mor çok güzel. Deniz kızı çok güzel. Ne takabiliriz deniz kızına Miroş?
Yo.
Çok güzel kıyafet aslında.
Bu.
Ne takacaksın?
Bu.
Hangisi? Bu olmaz, bu çok büyük.
Anne.
Bunu nasıl takacağız?
Anne bu.
Aynı renk, evet, özür dilerim. Mira diyor ki aynı renk, mor. Doğru söylüyorsun anneciğim. Evet, deniz kızının elbisesi mi artık ne diyeyim yani, çok güzel böyle bir kıyafeti var.
Ne eps. Ne eps.
Etekli, böyle kuyruklu.
Ne.
Çok güzel.
Ne bu?
Şimdi artık saçlarımızı tarayalım arkadaşlar. Şimdi başlayalım bu bebişten. Bu bebişin saçları çok uzun, çok güzel. Ama saçları <laughs> saçlarımız bayağı kötü olmuş. Evet, şimdi senin saçlarını tarayalım güzel bebek. Saçlarına bakar mısın? Ne kadar uzun. Çok güzel bir model de yapmışlar aslında saçlarına.
Anne
Ne getirdin? Cekete ne gerek var anneciğim? Hava çok sıcak. Bu bebiş de düşmüş. Bunun saçına peki ne demeli? Artık bunun saçı iflah olmaz kızım. Benim yine saçımı mahvetti Gözde. <laughs> Depresif Barbie olsun. Bunun adı Depresif Barbie olsun. Bu mutlu bir Barbie. Atakan olsun. <laughs> Yani pembe bir kıyafet ama oğlan çocuğu bence. Bu çok güzel bir deniz kızı. Bunun ismi de güzel bir isim olabilir. Saçları. Mira, Barbie'nin saçlarını taraman gerekiyor ama bebeklerinin. Oturuyorlar, hemen düşüyorlar ya. Bir saniye.
Bu.
Evet, onu mu seçtin? Tamam anneciğim. Bir saniye. İsim olacağız. Şurada bir bebişimiz daha var. Evet, şimdi sıra Barbie'lerde. Yavaş yavaş sırayla Barbie'lerimiz bebek arabasında geziyorlar. Buna bakın, Barbie'nin saçını yolduk Mira. Ama çok güzel taradık bakın. Çok güzel kabardı saçları. <gasps> Mira, saçlara bak. Neden ağlıyorsun anneciğim? Bak gel birlikte tarayalım. Şu tarakla taradık. Mira, bebeği tutar mısın? Hayır. Sıkı tut. Şöyle. Çok güzel oldu saçlarım. Turuncu var, pembe var. Hangi renk takalım? Aa, çok güzel olur. Evet. O zaman bunu takalım. Barbie'mizin saçını tarayalım.
Anne bu.
Çok tarayalım.
Anne.
Evet. Aa Mira bak bak. Şöyle. Aa, çok güzel oldu Mira. Bence güzel oldu. Şimdi bakalım Barbie beğendi. Çok beğendim. Yuppi yuppi yuppi. Mira, Barbie alkışlıyor. Çok kabarık. Tabii ki de toplarız. Hemen toplayalım sana da. Elbisesi hangi renk? Turuncu, yeşil, pembe.
Anne,
Şu sarı yıldızı takalım mı? Az önce taradık.
bu.
Isındı. Ah, beni düşürdün. Şöyle. <laughs> Düştü. Bak saçları çok uzun anneciğim. Çok kabarık olduğu için saçlarım bayağı kabarık ama bir hafta sonra gel de saçlarının uçlarından birazcık keselim, ister misin? Tabii ki de olur, gelirim. Ay baksana çok uzun saçlarım. Çok uzamışlar evet. Artık yaz geldi, birazcık uçlarından alalım. Tokanı beğendin mi? Çok güzel, elbisemle aynı renk.
Anne bu.
Aa, gerçekten tokan çok güzel olmuş. Elbisene çok uyuyor. Güle güle kullan. Teşekkür ederim Barbie. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz Mine, bay bay. Pardon, ben şuradan gideyim şöyle. Çıp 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 çıp. Oo, bu saç ne Mira? Kız, senin saçlarına ne oldu? Bu saçı nasıl açacağız Mira? Bence çok zor açarsınız bu saçı. Evet Barbie, bu saçı nasıl açacağız? Açamayız ki bu saçı Mira. Evet. Bir saniye. Bana bir tane lastik verir misin Mira önce?
Anne bu.
Lastik, tamam, bunu takalım Mira. Bunu beğendi. Bence çok güzel bir seçim. Şuradan bir tane lastik alalım. Pembe olduğu için elbisemiz böyle çok güzel pembe bir tokamız var. Elbisesi pembe Barbie'nin. Evet, şimdi Barbie'nin saçlarını da toplayalım. Şöyle kalsın Barbie.
Sarı mıydı? Hayır, buydu. Ay yine düştüm ben ya. Burada Barbie, burada, merak etme. <laughs> Görüşürüz. Teşekkür ederim. Bakayım şöyle bir saçıma. Çok rahatladım gerçekten. Elinize sağlık. Görüşürüz. Bay bay. Bye Mira.
Anne.
Görüşürüz Mira.
Ne?
Barbie de gidiyor. Görüşürüz Barbie.
Anne dur.
Aa, köpeğin köpüğünü unuttu. Nerede Rabi?
Dur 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 dur.
Dur dur dur. Daha Rabi'yi almadın. Evet.
Dur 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 dur.
Rabi'nin havucun şeyi de vardı aslında.
Dur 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 dur.
Dur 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 dur. Barbie, araban yok mu senin? Yok. Bugün yıkamadı arabam. Köpüğünü unutma. Şöyle köpüğü de şöyle yanına. Görüşürüz. Haftaya yine gelin.
Anne bu.